Gusül abdestini gerektiren şeyler belli. Gusül abdesti dediğimiz büyük abdestin bozulmasıdır. Ee, bunlara biz hadesten taharet ile temizlenmek diyoruz. Hades manevi kirlenmişlik halidir. Bu kirlenmişlik ya küçüktür ya da büyüktür. Küçüğü abdestin bozulmasıdır. Önden arkadan çıkan insanın efendim e, içteki ifrazatını dışarıya çıkartması, sıvı veya katı, bunlar abdesti bozarlar. Vücuttan çıkan kan, irin vesaire, bunlar da abdesti bozarlar. Kısaca vücuttan çıkan şeyler abdesti bozar der Hanefiler. Bunun istisnası efendim e, ağızdan burundan tükürüktür ve e, sümkürüktür gibi temiz olan şeylerin, yani temizlikten maksadım dinen e, abdest bozucu kabul edilmeyen şeylerin çıkmasıdır. Onun haricinde e, irindir, yara suyudur, efendim idrardır, dışkıdır vesairedir, kandır. Bunların çıkması abdesti bozar. Bunlar e, söz konusu olduğunda efendim yellenme vesaire, bu durumda insanın küçük abdesti bozulduğu, bozulacağı için abdest alması gerekir. Ama büyük abdestsizlik hali, ki kardeşimiz onu soruyor, bayılan bir kimse veya sarhoşken ayılan bir kimsenin gusül abdesti alması gerekir mi diye. Burada gusül abdestini gerektiren bir durum söz konusu değildir. Peki niye biz bayılan bir kimsenin abdestinin bozulduğunu veya sarhoş olan bir kimsenin abdestinin bozulduğunu söylüyoruz? Uykudan uyanan kimsenin de abdestinin bozulduğunu söylediğimiz gibi bu durumda insan vücuduna hakim olamadığından dolayı e, genelde e, insanın efendim idrardı, dışkı gibi e, vücuttaki fazlalıkları dışarıya çıkartma me- meselesi e, vücudun biyolojik olarak e, bir hazırlığıyla meydana gelir. Ama bir de bunun dışında e, yellenme dediğimiz bir hadise var. Bu hadisenin uyku halinde, baygınlık halinde, efendim sarhoşluk halinde e, oluşabileceği söz konusu olduğundan burada e, bu ihtimal varmış gibi kabul edilir. Bundan dolayı bayılan bir kimsenin efendim e, ayıldığında abdest alması, eğer abdesti gerektiren bir şey yapacaksa, namaz kılacak, Kur'an'ı tutacak, efendim abdest alması, yine e, uyuyan bir kimsenin uyandığında abdestle yapılan bir şeyi yapması durumunda Abdest alması gerekir. Çünkü bu hadiseler abdesti e, bozar. Bunların kendisi abdesti bozmaz. Bu durumlarda abdestinin bozulup bozulmadığından kişinin haberinin olmaması meselesi abdestinin bozulduğu sonucunu doğurur. Binaenaleyh bu kimseler abdestsiz olarak kabul edilir. Ama büyük abdesti bozan şeyler nedir? Cinsel birleşmedir. Efendim, uykuda böyle bir hadiseyi yaşamak, ihtilam olmak ve e, kadından veya erkekten meni gelmesidir. Bu tür hadiseler baygınlık halinde olabilecek şeyler değildir. Binaenaleyh baygınlık veya sarhoşluktan sonra ayılmak guslü bozan bir şey olarak kabul edilmez. Ama e, şöyle bir e, husus vardır. İnsan e, ayyaşken kendisinden e, tiksinir. Dolayısıyla bir abdest alayım, büyük abdest alayım, böylelikle tamamen kendime geleyim diye bir e, inanışın içerisine girer. Bu da doğru bir şeydir. Yani bir daha böyle bir şeyi yapmaması için güzel bir şeydir. Müslüman Allah'ın haram kıldığı şeylerden uzak durmalıdır. Ee, içki içmek de Allah'ın haram kıldığı şeylerden bir tanesidir. İçkili halde insanın ne yaptığı ne ettiği belli değildir diye en üst e, seviyeden bir e, uygulama mecburiyeti yoktur. Ama bir kimse kendisini daha temiz hissetmek için efendim gusül abdesti de alabilir. Buna da mani bir durum yoktur. Kitaplarımızın söylediği e, şuurun kaybolması, ister iradi bir şekilde olsun, isterse gayri iradi, yani ister isteyerek ister istemeyerek adam narkoz almış, ayıldığında bayılmış, ayıldığında uyumuş, uyandığında abdestinin bozulduğu kabul edilir. Ona göre davranması istenir.